Ne oldu? Polis Nisa ha, ne oldu? Maskeller arabanın anahtarını almış. Oo nerede maskeller? Orada. Oo gördüm. Arabanın anahtarı. Bizim arabanın anahtarı mı? O evet. yürü. Arabanın anahtarını bulalım. Nasıl almışlar ya? Nereye koymuşlar? Nisa nereye koymuşlar? Birinin altında galiba. Aa, birinin altında diyor. Nasıl bulacağız bilmiyorum ki. Evet. Nisan hangi? Hangisi? de? bir sürü maske var burada. Oh evet. dur bakayım. Donde, o Nisa kaç tane maske var arkadaşlar. Evet. O 12 tane 12 maskenin altında. Hangisinde? Nisa <yüzüyor> ya bizim polis arabanın anahtarı. Başlayalım birinden aç kaldır. Başka bir şey çıkmasın altından. Nisa başka bir şey çıkarsa altından. O Nisa başlıyorum diyor. Aa, yok mu? Yok. Arabanın anahtarı yok. O oh, pertlek göz. Nisa pertek göz altında olabilir mi? Şurasında olabilir. Arabanın anahtarı, polis arabasının anahtarı, pertek gözen sen mi aldın? Açıyor Nisa açıyor. <laughs> oh! Yok mu? o yok. Oh, yok içinde yok. Pertek gözün altında da yok Nisa. O oh, niye bakıyorsun Nisa? o tebrikli palyaço açacağız. Arabanın anahtarı palyaço sen mi aldın? O oh, Nisa açıyor. 3 2 1 Arabanın anahtarı. Arabanın anahtarı. Yok, altında yok. Bunda da yok. Nisa bunun altında olabilir mi? Lacase de papel. Sen mi aldın? Nisa'nın polis arabasının altlarını sen mi aldın? Evet. Hanginiz aldığını söyleyin. Açıyorum. Evet. Hangisi? O bunun altında mı? Açıyorum diyor. Aç. Açtı. Ya, yok mu? Gelin. Yok ya Nisa. Öbürüne bak. Ya kumun altında arabanın anahtarı kayıp mı oldu yoksa? Açalım onu da açalım. Çabuk çabuk. Kumların altında kaybolmasın. Çek. Açtı. Ya, yok. yok. O demir maskeli adam. Nisa demir maskeli. maskeli. Demir maskelinin maskesi altında mı? Aç Nisa aç. Arabanın altları. Burada yok. Yok mu? Altına bakın. O, oh. O oh. oh, demir maske. Demir maske. Kesin onun altında. Evet. Aç şunu. Açıyorum. Hadi açalım. İki. Hadi onun altında olsun. Arabamızın altları bunun içinde İki. de yok. Sukut game. Üçgen kare kare kare. Evet. Açıyorum. Açıyor Nisa açıyor. İki. Hadi Üçgen. Oh! Anahtar hangisi? Bakayım bir. Oh, o arabamızın anahtarı. Evet. Nisa arabamızın anahtarı. O oh, toz olmuş. Evet. Hadi gel gidelim. Arabamızı açalım. Okay. Evet anahtarı okay. da alalım. Anahtarı da yanımızdan ayırmayalım. Aa Nisa düştü. Anahtarı da yanımızdan ayırmıyoruz artık tamam mı? Hadi görüşürüz bay bay. Ne oldu? Baba, ne baba, oldu? Da bir şey var. Ne var? Bir şey var? Nisa nerede? Nisa baba, nerede? Nisa sesleyince arabaya kaçtı. Arabaya mı kaçtı? Evet. Aşağıdaki ney? işte sana soruyorum. O orada bir şey var. Melisa aynen orada bir şey var. Bak gördün mü? O bu ne ya? Aa Melisa. Karton değil mi bu? karton kete benziyor. <laughs> Dur bir saniye. Yaklaşalım şöyle Melisa. Aa. O bu ne? Oh. Baba. Melisa o ne oldu? Geliyor. Valla yüzüne bak. Oh, Melisa şuna yüzüne olsun, bak. Mutlu galiba. Valla. Melisa buraya geliyor. Koş. Buraya geliyor, arabaya, koş. Arabaya, gir. Araba arabaya koş. Valla takip ediyor. Melisa koş arabaya gir. Nisa nerede? Arabada. Arabada mı? Nisa arabada oturuyor mu? Evet, aç oturuyor. aç kapıyı aç. Açılmıyor. Nasıl açılmıyor ne ya? Aç arabayı. Bin Melisa. Melisa bin arabaya bin. Neredesin? Nisa burada mısın? Ne? Nisa. Nisa neredesin? Ne? Valla biz de var ya orada bir şey gördük. Evet. Nisa ne gördük biliyor musun? Karton karton, ket. karton kete benziyordu. Nisa karton kete benziyordu. O Aa, çıktı. Aa, çıktı. bu tarafa doğru geliyor. Buraya geliyor. Valla duru kıpırdamayın. Camlar siyah belki görmez. Evet. Camlar siyah belki görmez Nisa. Nisa sen eğil oraya Tamam. Eğil, eğil. Camlar siyah ama olsun. Aha. Melisa arabaya bindiğimizi mi gördü yoksa? Evet. Arabanın içini göremez ama ya. İnşallah görmez. Yok yok arabanın içini Peki, göremez. Allah elinde bir şey vardı attı. Oh karton ket. Ah kız olan. Net. Kız olan karton ket. Evet. Nisa bu kız olan karton ket. Gördün mü? O arkaya döndü. Baba, de doğru Yo gelir. geliyor geliyor dur. Geliyor. Camlar siyah camlar siyah göremez. Camlar siyah Aynen. Gördüm. Baba görünmüyor. Işte. Bilmiyorum ki. Nerede? Baba, görmez. Can. Nisa görmez görmez camlar siyah görmez. Nerede kayboldu? Baba. O buradaymış. Vallahi. Burada. Aa, bakmaya çalışıyor içini göremedi. Göremedi göremedi. Göremedi. <laughs> göremedi. Nisa, Nisa içeri göremiyor, karanlık. Camlar, siyah. İyi ki film çektirmişim evet. camlara. Hey, Merhaba. hey yok yok, aman cama vurma. Gürültü yiyor. Kimse kıpırdamasın. Nisa kıpırdama. <laughs> göremiyor. Evet. Nisa, göremedi bizi. Vallahi ya. Baba ya, camlara film çektirmişim. Vallahi ya. Baba, Nisa kayboldu, baba, nereye gitti? Aynen nereye gitti? Baba arkada. Arkada mı? Hani, aynaya o. bak baba aynaya bak. Oh aynada gördüm. Evet. Burada burada. Oh gitti kapı gitti. kapı kapı gitti. gitti Melisa. Ha. burada? burada baba Aa. yana bak. Ya bak göremez göremez içeri göremez. Kıpırdama Nisa kıpırdama Nisa kıpırdama. Baba <gülüyor> Göremiyor. <gülüyor> Vallahi eğlenceliymiş ya böyle. Evet, evet. Nerede? Oha bir şey diyeceğim bunu yakalayalım bakacak uyalım mı? Aa, evet. Ha Nisa ne diyorsun yakalayıp bakacak uyalım Aynen. Baba aynen. Bakajı koyalım. Valla dikkatini çekti. Dikkatini çekti. Ne yapıyor bu? mi <laughs> oynuyor. Valla kediler çok meraklı olur ya. Aynen. Aa, gidiyor gidiyor. Gidiyor mu? Hadi git şuradan. Oo ee? arabanın üstüne çıktı. Ee? Yok. Yok artık. Ya arabayı göçürecek bu. Kıracağım. Sen ne yapıyorsun? Kapılar kilitledin mi? Kıracağım. Sen ne yapıyorsun ya? Allah'ım ya. O oh. Yavaş kaputumu çürüttüm be <laughs> Kaput göçtü içine girdi kaput <laughs> Arabayı satarken değerinin yarısına Sattıracak bana <laughs> Aa, Karton kedi gördü Karton ketin yanına geldi dur dur Hadi yakala şu karton keti köpek Yakala şu karton keti Karton keti yakalasana nereye gidiyorsun Bu da mı korktu, korktu? Valla bu da mı korktu evet, ya, ya sen niye korkuyorsun ya. karton ketten Allah'ım yarabbim Gitti o da gitti Arabayı çöker Allah ya köpeği de korkuttu, arabayı köpeği de sallıyor. kaçırdı. Arabayı sallıyor. Vallahi arabayı aşağı doğru çeker mi Melisa bu? İnşallah çekmez. Baba gücü yetmez. Değil mi? Gücü yetmez. Oh, evet. ne yapıyor? Taş atıyor. Taş Hayır. Atıyor. Hayır git ya şuradan. Git. git. Melisa ne yapacağız? Burada kaldık. Bunu nasıl yakalayacağız? Bunu yakalayalım, bakacak koyalım ya. Evet. Tabii. Vallahi bu rahat durmayacak. Melisa, Melisa aklıma bir fikir geldi. Allah, Cama. Ne yaptı ya? Camı kıracak. Evet. Melisa bir şey yapmasak camı kıracak. <laughs> Melisa ne yapacağız? Camı kıracak <laughs> yoksa. Atma. <laughs> Allah'ım ya Rabbim atıyor. atıyor. Camı kıracak. Ne yapacağız? Nisa Nisa aklıma bir şey geldi. Ne Sizin ben? tarafınızdan tamam. çıkacağız tamam mı? Ama durun bekleyin. E baba, Arkasından dolaşacağız. Baba ama sen nasıl çıkacaksın? Ben buradan çıkacağım tamam mı? Ben buradan çıkacağım. Çok hızlı hareket edeceğim. Arkasından koşup yakalayacağız tamam mı Nisa? Evet. Nisa ayakkabı mı giyiyorsun? Evet. Valla taşlıyor. Melisa Nisa taşlıyor. Camı kırmadan yakalayalım evet. şunun elini kolunu bağlayalım bagaja koyalım. Evet. Hazır mısınız? Evet. Tamam ben size üç dediğim zaman atma ya. Ya bu kaşındı. Evet. Baba hak etti yakalayalım. Tamam hak etti bu evet. artık yakalayacağız tamam mı? Tamam. Şimdi Melisa üç dediğim zaman senin oradan çıkıyoruz. Tamam. Bir iki üç çıkın. Ben de buradan çıkıyorum hızlıca. Tamam. Arabanın arkasında buluşalım. Tamam. Çabuk. Hadi. Allah inşallah beni yakalamaz. Nisa arabanın arkasına gel. Nisa arabanın arkasına gelin. Nisa arabanın arkasına gel. Ha, burada mısınız? Tamam şimdi yakalayacağız tamam mı? Hazırız tamam, baba. Tamam hadi yakalayacağız. Arkasından dolaşıp yakalıyoruz tamam mı? Arabanın önünde. En son oradaydı. Bir, iki, üç. İlerleyelim. Koşun yakalayın şunu. Oh. Ha. Nerede bu? Allah. Vallahi araba kilitlendi. Araba kilitlendi. Baba anahtar vardı değil mi? Valla anahtar içinde kaldı. Baba araba. Ya bir açmaya çalışsana şunu açılacak mı? Vallahi araba yok. Anahtar bende yok. Ha, cebimde de yok. Baba. Ne oldu? Dışarıda aç aç. Baba açılmıyor. Nasıl açılmıyor? Aa. Melisa. Melisa açsana. Melisa öbür kapıyı dene. <laughs> Nisa iyice çek bakayım. Hadi çek. Vallahi açılmıyor. Melisa orada oradan açık kapı var mı? Açınmıyor. Camlar camlardan mı ya? Nisa niye birini açık bırakmışsın? Baba ne yapayım? Biliyor musun? Ne oldu? Baba bence karton ket gelmeden bir. Ya bir de bir geri şeyden. gelirse var ya böyle açıkta kaldık ya evet. Nisa açıkta kaldık. Evet. Bu ses, ses nereden geliyor? oradan ses geliyor. Baba. Nerede? Oh orada. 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 Baba. Baba orada. oradan geliyor. Nisa buraya saklanın. Arabanlar oraya saklan, şuraya kenara saklan, saklan. Nisa sen Melisa'nın arkasına saklan. Nisa gel. Evet. Gördü mü bizi? Görmedi ya. Görmedi görmedi. Yok Topla görmedi bence. Yoksa koşardı. Evet. Ama bu tarafa doğru geliyor durmadı. Evet. Vallahi o, durmadı bu tarafa doğru de, geliyor. Fark etti. Nisa sen bir daha denesene şu kapıyı Nisa. Nisa bir daha dene şu kapıyı. Melisa sen açıkta tamam. duruyorsun görünme. Tamam. Melisa o kapıyı dene çabuk. Tamam. Geliyor. Tamam. Arabayı açmamız lazım. Geliyor geliyor çabuk. Allah'ım tamam. ya Rabbi. Ne yapacağız kaldık burada? Ee, bu, bence şey kaça, kaçsak mı? Nereye kaçacaksın kaçacak yer mi var? Evet. Ormandayız peşimize düşecek. Ya açmamız lazım. Baba baba baba. Açamıyor mu? Allah'ım ya geliyor. Ne yapacağız? Geliyor. Bir şey düşünün. Dur, dur, ne dur. oldu? Babacığım. Babacığım. Konfeti var. Konfeti. Vallahi Konfetti. vallahi bundan başka savunacak hiçbir şeyimiz kalmadı. Bunu patlatacağız tamam mı? Tamam. Konfeti'yi patlatacağız. Şimdi ben patlatacağım. Tamam. Hazır olun. Tamam. Melisa, Nisa sen şuraya geç. Nisa sen şurada dur. Sen burada dur. Mi? Hayır hayır burada dur. Burada. Hah evet. Sen arkasına geç. Baba tamam, tamam. Evet. Hah evet. Orada kalın. O geldiği zaman patlatacağız. Tamam mı? O geliyor geliyor. Bu tarafa geliyor. Geldiği zaman patlatacağız. Hazır mıyız? Evet. Tamam. Melisa hazır mıyız? Patlatacağız Nisa. Tamam, Hazırsınız baba. değil mi? Patlatıyoruz. O gelmiş. Ne ara geldin buraya be? Tamam, daha daha demin o tarafa gittiydi. Baba geldi yan patlat. Tamam patlatacağım. Hadi geliyor. Az kaldı. Tamam. Gel yaklaş. Niye gelmiyorsun? Hadi gel. Evet, patlatıyorum. Oh, oh, patladı. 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 Aa, Merisa dondu. Valla dondu. Vallahi dondu. Evet. dondu, şoka girdi. Evet. Merisa şoka girdi bu. Şoka girdi. Aynen. Ah mı ya? Nisa kıpırdamıyor Gördün mü? Melisa kıpırdamıyor kaldı öyle. İyi ki doldurduk yes. be. Kıpırdayamıyor. Ne oldu? Karton ket. Ne oldu? <laughs> kaldı öyle. Gelin. Oh, oh, kaçır. Canlandı. Tuzak kurmuş. Canlandı. Kaç.